Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Müziğe olan tutkumla bu YouTube kanalını kurdum. Amacım, yapay zeka ile en seveceğiniz şarkıları üretmek ve müzikle dolu bir dünyanın kapılarını aralamak. Bu kanalda neler bulabilirsiniz? Özgün şarkılar, yapay zeka destekli şarkılar ve kendi düzenlemelerimle sizlere yeni, özgün ve daha önce hiç duyulmamış şarkılar sunuyorum. Coverlar, popüler şarkılara kendi yorumumu ve yapay zeka yorumunu katarak yeniden seslendiriyorum. Etkinlikler, en heyecan verici özelliklerimizden biri de hayalindeki şarkıyı çıkarma etkinliklerimiz. Bu etkinliklerde izleyicilerimizin önerileri doğrultusunda onların hayalindeki şarkıları oluşturuyor ve paylaşıyoruz. Sık sık yeni videolarla karşınızda olacağım. Siz de müziği benim kadar seviyor ve yeni melodiler keşfetmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız ve geri bildirimlerinizle daha da büyümemize yardımcı olabilirsiniz. Siz de bu yolculukta bana katılmak ister misiniz? O halde hoş geldiniz.